Aslan burcu geçtiğimiz haftalardaki bu para olaylarıyla hala bu hafta kafasını kurcalayabilir. Bu hafta neye dikkat etmesi gerekiyor aslanlar? Çevresindeki bazı insanların onları yanıltmaları ya da kargaşaya düşürmeleri ya da yanlış yatırımlar yapmalarına neden olabilirler. O yüzden ne yapacaklar? Bu hafta çevresinden gelecek güvenmedikleri insanlara asla iletişime geçmemeleri gerekiyor. Yani para kayıpları, hırsızlık, bilgi hırsızlığı ya da yapacakları yatırımda yanlış yönlendirmek bile bir hırsızlıktır. Bunlara maruz kalabilirler. Aman onlar akıllı insanlardır. Sakın gaflete düşmesinler. Bunun yanı sıra ikili ilişkilerde çok iyiler. Bence bu hafta itibariyle yeni girişimlerde bulunacaklar. Hani her şeyimi hazırladım, artık ben hayatımdaki insanla yeni bir yol yapayım, yeni bir yola girişeyim, aileler tanışsın, artık hayırlı bir iş olsun diyen aslanlar varsa tam da bu hafta onlar için daha uygun. Bence bu hafta bu şekilde değerlendirsinler. Kimsenin söylediği yatırıma değil, gözleriyle görmedikleri hiçbir şeye emin olmadan yatırım yapmasınlar. Para kayıpları yaşayabilirler. Önemli, bu haftanın en önemli konusu bu olsun onlarda. Ama bunun yanı sıra ilişkilerde yeni girişimler, söz, nişan, evlilik gibi kararları alacakları bir hafta. Bence bunun üstüne düşsünler. Yatırımı bir dahaki haftaya bırakabilirler.